Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz kılıçla bazı şişelerin içinden geçeceğiz. Görüyorsunuz kılıcımı Kağan Şimşek yazıyor. Özel yaptırdık. Yerde de şişelerimiz var. Küçük, büyük, orta ve en büyük olarak içinden geçeceğiz. Yani bir açıklaması yok videonun. Vuruyoruz, geçiyoruz. Olayımız bu. Şimdi önce bir tane şişeden başlayacağım. Sonra 2, sonra 3, sonra orta, büyük şeklinde devam edeceğiz. Sizi daha fazla bekletmeden ilk şişemi keselim. <laughs> Kılıcımız bayağı keskinmiş. Yani bir tanesini çok basit şekilde kesebildi değil mi? O yüzden şimdi iki tane şişeyi ne kadar basit bir şekilde kesecek, ne kadar kesebilecek mi, yarıda mı kalacak buna bakacağız. Böyle videoların devamı için kanala abone olmayı unutma ve yorumlarda belirt. Kanala abone olduysan iki tane şişeyi şimdi kesmeye başlayacağım. Eğer bu videoyu, bu seriyi de beğenirseniz bunu meyve sebzeyle de yapabiliriz. <laughs> Şimdi sıra geldi 3 tanesini de deneyeceğiz. Şimdi üçünü birden kesebilirse 4 taneyi sonra orta, büyük ve en büyük olarak, yani ben en çok bunu merak ediyorum. Buna ne yapabilecek? Daha fazla bekletmeden abone ol. Bunu satan adam her türlü kesersen rahat ol dedi <laughs> demişti. Gerçekten de her türlü kesiyor. Şimdi 4 tane. Bu biraz yamuk. Belki son tarafta devrilebilir. O yüzden bunu buraya koyacağım. Ve biraz daha alttan üste doğru götürmeye çalışacağım. Hepsini çok iyi bir şekilde kesebiliyor. Bunları da koyalım. Arkadaşlar şimdi şuna vuracağız. Bu seriyi beğenirseniz bunu karpuzla, kavunla falan yapabiliriz yani. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Çok iyi kesmiyor şu an. Şöyle hayat sudan bir tane alalım. Eğer bunu direkt keserse zaten ikili suya gireceğim ve son bomba kesim beşlik su. Kılıcımızı görüyor musun? Kağan Şimşek. Önce bunun kellesinden alayım, sonra bedeninden alayım mı? Bak böyle bir deneyelim bak. Önce buradan vuracağım, sonra buradan vuracağım. Önce kelleden aldım. Şimdi boş şişeyi kesebilecek mi ona bakalım. <laughs> Tabii içinde su olması gerekiyor. Biraz da şey yaptı herhalde, neydi onun adı? Kesimi böyle yavaşlamaya başladı. Törpülenmesi gerekiyor olabilir. Ama sıkıntı yok. Ben bunları keseceğine eminim. Abone olduysanız ikinci kesime başlıyorum. Bak şöyle hareketler yapayım mı? Bence bütün kılıçlardan daha iyi. Bu zaten yarım kılıç. Yani adı kılıç ama yarım kılıç. Arkadaşlar şu an bütün şişelerin içinden geçtik. Ve son bomba şişe. Bunun da içinden geçerse bir dahaki video meyve sebzeyle olsun. İşte karpuzu, meyveleri buralara koyalım. Bu şekilde olsun veya ne bileyim top, mop, balon falan olsun. Bu tarz video için yorumlarda belirtin. Ve eğer devamını istiyorsanız bu serinin kanala abone olun. Yorum atın, kalp atın, bir şeyler yapın. Son bomba vuruş. Görüyor musun?
Şöyle. Masayı yıkamış olduk bahaneyle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenin, yorum atın. Beğenmiyorsanız da beğenmedim yazın. Bir daha böyle video çekmeyin deyin. Gördüğünüz gibi bir tane bile şişede sorun yaşamadık. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.